İyi haftalar sevgili spor severler. Altınordu maçı Boluspor için önemli. altı puanlık bir maçtı. Bu maçı Boluspor kendi lehine çevirmesini bilemedi. Fırat Hoca'nın kadro derinliğinin olmadığı bu hafta ortaya da çıktı. Geçmişten, yani sezon başından bu yana söylenen kadro derinliğinin olması, olmaması e, Boluspor için bir handikaptı. Bu hafta da bu handikapı Boluspor yaşadı. üç aylık, üç buçuk aylık pandemi sürecinde yaşanan idmanlar Boluspor'a fayda getirmiş mi? Bu tartışılır. Boluspor istekli oynadı ancak pozisyon adına, Altınordu maçında pozisyon adına bir tane net pozisyon yok. İki tane pozisyonumuz var. Tesadüfi e, pozisyonlar olarak görüldü. Ama oynanan futbol ne beni ne spor severleri memnun etmemiş görünüyor. Beni de memnun etmediği gibi, çünkü e, böyle bir futbolla ligde kalman biraz zor gibi görünüyor. Bu nedenle futbolun acilen e, biraz daha Fırat Hoca'nın futbola el atarak, yani Boluspor'un kalan beş haftasına damga vurması lazım Fırat Hoca'nın. Çünkü rakiplerin de bu hafta yenildi ve senin rakiplerine bakarak Boluspor'un karlı çıktı haftaya. Ki bir puan öndeydi, iki puana çıkarttı puanı. Ama bu üç puanı alsaydı dört puan olacaktı. Çok rahatlayacaktı. Bu hafta gideceği Menemen maçı ciddi bir handikap. Ardından e, haftaya çarşamba gün oynayacağı Hatay maçı önemli. Bu maçları almak veya bu maçlardan en az zararla çıkmak zorunda olan bir Boluspor'la karşı karşıya kaldık. E yani ligde kalır mıyız, kalmaz mıyız? Osmanlı'nın durumu sıkıntılı ki orada da e, Ali Güneş Hoca var. Onunla da hafta içerisinde bir yaptığım bir görüşmede yani Osmanlı Spor'un da e, ciddi bir sınavdan geçti, zor bir sınavdan geçtiğini söyledi. E, böyle e, futbolcuların e, işte transferlerinin falan e, taksitlerinin e, sıkıntılı e, olduğu yönünde haberler alıyorum. Gerçi bunu Ali Hoca e, ifade etmedi ama e, bunlarla ilgili de e, bilgiler almaktayız. Gerek basın yoluyla gerek farklı yönlerden. Ama e, Osmanlı'da sıkıntılı. Adanaspor puan kaybetti. O da e, gitti. E, tabanda kalan, yani altta kalan dört takımdan bir tanesi kendini kurtaracak. Bu takım gönül ister ki Boluspor olsun. Ama Boluspor bu futbolla da bu handikaptan kurtulacağı benzemiyor bana göre. Ki kalan haftalar neyi gösterir bilmiyorum. İlk haftadır, üç buçuk ay sonra çıkılan ilk maçtır. Belki o maçın bir sıkıntısı olabilir ama önümüzdeki hafta Menemen maçı, ardından Hatay maçı bize sıkıntıyı biraz gösterecek ölçüde görünüyor. Ve e, böyle başlayan, üç buçuk ay sonra böyle başlayan bir haftanın sonucunu ilerleyen haftalarda hep beraber göreceğiz diyorum. Sıkıntılı bir beş hafta Boluspor'u beklemekte. İnşallah Boluspor lehine sezon sonu sonuçlanır diyorum. İyi haftalar diliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Evet, liglere tekrar merhaba dedik. Boluspor kümede kalma mücadelesi verdiği iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Altınordu'da çok önemli bir maça çıktı. Maçı kazandığı takdirde belki de rahatlayacaktı. Altınordu'da puan farkını korumak istedi Boluspor'a karşı. Mücadeleye baktığımız zaman Boluspor'un gol pozisyonu olmadığı ve lige her takımdan önce erken başladığını ve sahada istediklerini yapamadığını gördük. E, ilerleyen haftalar için Altınordu maç, maçı bir mesajdı. İnşallah Altınordu maçındaki hataları e, biraz göz gezdirip önümüzdeki Menemen deplasmanında tekrar Boluspor'un ligde kalabilmesi için iyi bir skor alması lazım. E, antrenmanlarda çalışıyorlar, mücadele ediyorlar ama ne kadar ligi erken açmamıza rağmen Altınordu maçında istediklerimizi yapamamamızın, sistemin değişmesi, oyuncuların değişmesi Boluspor'un biraz e, sallandığını gösterdi Altınordu maçında. İnşallah ilerleyen haftalarda daha iyi sonuçlar alacaktır.
Boluspor Altınordu karşılaşması kalan maçlar içerisinde en değerli karşılaşmalardan birisiydi. Ama verdiğimiz ara mesafesi itibariyle baktığınızda hastalıktan sonra futbolcuların tüm futbol ailesinde var olan eksikliği şöyle bir şey. Herkes e, soğumuş futbola, açlık kalmamış ve bu vesileyle de maça asılım noktasına baktığınız zaman çok kısır bir döngüde maç gitti. Ki bu kısır döngünün neticesinde de sıfır sıfır gibi golsüz birer puan alarak ayrılan takımları gördük. Altınordu aslında istediğini aldı. Ama bizim istediğimiz kesinlikle üç puandı. üç puanı almamız bizim için ne kadar değerli olduğunu önümüzdeki haftalarda daha da net anlayacağız. Kalan diğer beş haftaya göre baktığımız zaman da en önemli bir karşılaşmadan üç puan alamadığımız için bizim çok çok kötü bir durumda olduğumuzu gösterdi.
Altınordu artık yani bir nevi düşme tehlikesini atlattı diyebileceğimiz bir duruma geldi. Ama ligin altındaki kaynayan kazanda en tehlikeli durumda olan takım Boluspor'un. Boluspor'un e, ligdeki kalan maçlarının ikisi playoff takımı, birisi şampiyonluğa kovalayan takım. Hani elle tutulabilir, üç puan alabileceğimiz karşılaşma derseniz sadece Eskişehir karşılaşmasını örnek verebilirim. Maç içerisinde hocamızın oyuna müdahalelerinde eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Bilal'i aldığı süre içerisindeki onunla birlikte sahaya eğer elimizdeki forvet olarak tek futbolcumuz olan Kidriç'i alsaydı daha farklı olacağını düşünüyorum. Ee, gerektiği kadar içeri baskıyı uygulayamadığımız ve defans bloğunu geçemediğimizden dolayı sadece uzaktan atılan şutlarımız söz konusu oldu. O da dağlara taşlara gibi bir şut çektik. Yani futbolcularımızın kaleyi zorlayabileceği, kaleciyi e, kontrpiyede bırakabileceği şut deneyemedik. Sadece doksan dakika içerisinde en değerli pozisyonumuzu bile bizim bek oyuncumuz olan Hayrullah Bilazer'in vuruşuyla direkten dönen top oldu. Yani bakıldığı zaman önümüzdeki haftalar bizim için daha zorlu ama Altınordu karşılaşmasından alınan bir puan bizim için kötü oldu. Önümüzdeki haftalar ne getirir ne götürür oynadıkça göreceğiz. Ama unutulmaması gereken bir şey varsa o da şuydu. Altınordu karşılaşmasının değerini ligin sonunda daha net anlayacağız. Bu karşılaşmada da gördüğümüz en önemli şeylerden birisi şu. Futbolda güzel bir deyim vardır. Atanla tutanın iyi olacak. Allah'a çok şükür bu sezonun yaptığımız onca yanlış transfere rağmen tutanı bulduk. Bir atanımız yok.